Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu sistem analizi ve tasarımı dersinde hangi konuları gördüğümüzü, dönem boyunca hangi konuların görüldüğünü ve dönem sonu sınavı ile bütünleme sınavında ne tür soruların sorulabileceğine ilişkin açıklama yapmak amacıyla hazırlıyorum. Hatırlayacaksınız, ara sınav dediğimiz yarı yıl içi çalışmalarını dönem boyunca gördüğümüz konuları kapsayacak şekilde ödev, proje olarak vermiştik ve dönem boyunca görülen tüm konuları hafta hafta görüldüğü andan itibaren yapılmasını amaçlamıştık. Şimdi dönem sonu sınavının nasıl formatta olacağını ve hangi konulardan sorular geleceğini açıklayalım. Şimdi hatırlayacaksınız, bizim dönem boyunca sistem analizi ve tasarımı dersinde temel bilgiler diye bir bölümümüz vardı ve bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3 alt bölümlerinde sistem geliştirme yaşam döngüsünü tanıtmıştık ve bir takım yaklaşımlar orada görmüştük. Waterflow ve Agile yaklaşımları burada anlatmıştık. Bölüm 2'de yazılım kaynaklarından bahsetmiştik. Yazılımı hangi yöntemlerle edinme metotlarından bahsettik ve daha sonra da bilgi sistemleri projelerini yönetme aşamasını değinmiştik. Bu bilgi sistemleri projelerini yönetme aşaması bölüm 5 ile birçok noktada çakışıyor. O nedenle bölüm 3 ile bölüm 5'i çok birbiriyle kesiştirebiliriz. Daha sonra sistem geliştirme yaşam döngüsüne başlamıştık. Hatırlıyorsunuz bir beşgen vardı ve orada planlama, analiz, tasarım, gerçekleme ve bakım adımları vardı. Bu dersin konu aldığı adımlar planlama, analiz ve tasarım adımları. Biz şimdi planlama aşamasında sistem geliştirme projelerini, aday projeleri belirleme ve onlardan en uygun olanı seçme aşamasını görmüştük bölüm 4'te ve bölüm 5'te de seçilen bu projenin başlatılması ve planlaması aşamasını gördük. Analiz kısmında ise gereksinimleri belirledik. Bu gereksinimlere bakarak süreç gereksinimlerini yapılandırdık ve bölüm 8'de de veri gereksinimlerini yapılandırdık. Burada süreç gereksinimlerini yapılandırırken veri akış diyagramları çizmiştik. Konteks diyagram, seviye 0 ve seviye 1 diyagramlar çizmiştik. Veri gereksinimlerini yapılandırırken de kavramsal veri modeli yani ER diyagramları oluşturmuştuk. Tasarıma geçtiğimizde ise bölüm 8'de oluşturduğumuz ER diyagramlarını gerçekten hangi tabloların oluşacağına karar vermiştik. Bu bölümün adı bölüm 9.
Daha sonra formları ve raporları tasarlama adımını görmüştük ve arayüz ve diyalogları da yine tasarlama adımlarını görmüştük. Bunlar bölüm 9, bölüm 10, bölüm 11. Elbette ki sistem analizi ve tasarımının daha çok adımı var. Örneğin kodlama, yani gerçekleme ve bakım adımları da var. Ancak bu dersin kapsamında onlar olmadığı için burada bırakıyoruz. Ölçme, değerlendirme, soru dağılımına gelelim. Bu videonun asıl önemli kısmı burası. Finalde de bütünlemede de genelde sorulabilecek soru dağılımı bu şekilde oluyor. Ben bu şekilde bir soru dağılımı seçmeyi öngörüyorum. Şimdi 4 soru genelde sorulur. Ben de 4 soru sormayı tercih ediyorum ve bu sorular klasik sorular olacak. Çoktan seçmeli vesaire olmayacak. Çünkü bu analiz ve tasarım gerektiren bir ders olduğu için bunun ölçme değerlendirmesi de yine klasik sorularla analiz ve tasarım gerektirecek bir takım sorular olacak. Bu 4 sorunun alt maddeleri olabilir. A şıkkında bir şey, B şıkkında başka bir analiz veya tasarım yapmanız istenebilir. Birinci soru, bunu mutlaka birinci soru olmak zorunda değil ama 4 sorudan bir tanesi bilgi ve yorumlamaya dayalı sorular olacak. Genellikle bölüm 1, 2 ve 3'ten yani temel bilgiler bölümünden soru sorulur. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Bilgi ve yorumlama, bilgi seviyenizi ölçmeyi amaçlayan sorular. Daha sonra sorulardan bir diğeri planlama aşamasıyla ilgili olacak. Bu planlama aşamasında bölüm 4 ve bölüm 5'te yapmıştık. Yukarıya doğru gidelim. Planlama aşamasında projeleri belirleme ve seçme süreçleriyle ilgili olabilir bu. Veya başlatılması ve planlanması ile ilgili de bir soru olabilir. Burada bir Gantt şeması, risk analizi, yani risk değerlendirmesi daha doğrusu yapılabilir veya ekonomik fizibilite tablosu hazırlanabilir veya projelerin belirleme ve seçme adımlarıyla ilgili bir takım sorular olabilir. Bütün bunları gerek ders içinde gerekse bundan önce hazırlamış olduğum videolarda bunlara değinmiştik. Soruların bir diğeri analizle ilgili bir soru olacak. Analiz sorusu da bölüm 6, 7 ve 8 ile ilgili. Analize baktığımız zaman gereksinim belirleme, Veri akış diyagramları çizimini içeren süreç gereksinimlerini yapılandırma veya ER diyagramlarını çizimini içeren veri gereksinimlerini yapılandırma olur. Genellikle benim tercih ettiğim yöntem şu şekilde oluyor. Bir takım gereksinimler listeliyorum ve bu gereksinimlere ilişkin veri akış diyagramı çizmenizi veya ER diyagramı çizmenizi isteyebiliyorum. Veya bunun tam tersi bir ER diyagramı veya veri akış diyagramı verip bunlarla ilgili açıklama verip gereksinimleri oluşturmanızı da isteyebiliyorum. Bu şekilde sorular sorabiliyorum. Tabii burada gereksinimleri belirlediğimiz sistemin veya konunun ne olduğu, örneğin bir okul bilgi yönetim sistemi geliştirilecek, yoksa bir araç satış sistemi mi geliştirilecek, yoksa eczane ilaç takip sistemi mi geliştirilecek? Değişen şeyler bunlar oluyor. Bunlara ilişkin analiz yapmanızı bekliyorum. Ama soru formatı genellikle benim tercih ettiğim yöntem bir takım gereksinimler veriyorum ve bu gereksinimlere ilişkin süreç gereksinimleri yapılandırma veya veri gereksinimleri yapılandırma yapmanızı istiyorum. Yani ER diyagramı çizmenizi istiyorum. Tasarım adımına geldiğimiz zaman da onunla ilgili yine bir soru olacak. Genellikle benim tercih ettiğim yöntem şu şekilde oluyor. Örneğin analiz aşamasında gereksinimlerini verdiğim sistemin ER diyagramlarını çizdiğinizde tasarımda da bu çizilen ER diyagramından tabloları oluşturmanızı istiyorum. Burada önemli olan ER diyagramından tabloları oluştururken ilişkilerin sayısallık değerleri, yani kardinalite değerlerine doğru karar verebilmek. 1'e n, 1'e 1 ve n'e n ilişkileri doğru tayin edebilmek ve o ilişkiler olduğunda hangi tabloların oluşması gerektiğine karar vermek şeklinde. Yine tasarım aşamasında mutlaka veri tabanı tasarımı olmayabilir. Formları ve raporları ile ilgili bir tasarım talep edebilirim veya arayüz ve diyalog tasarlama şeklinde bir soru sorup arayüz veya diyalog tasarlamanızı isteyebilirim veya hazır arayüz ve diyalog tasarlanmış ve bunun gereksinimlerini yazmanızı isteyebilirim. Ancak ağırlıklı olarak veri tabanı tasarlama ile ilgili kısımlar daha ön planda olacak. İkinci planda da formlar ve raporlar şeklinde bir takım tasarımlar olacak. Dolayısıyla soru dağılımına şurada baktığımızda bilgi ve yorumlama sorusu olacak bir tane. Dolayısıyla yani konulara çalışan bu bilgi ve yorumlama sorularını, yani bilgi veya yorumlama da olabilir bu, sorularını yapabiliyor olacak. Bu her bir soru 25 puan değerinde olacak. Finalde ve bütünlemede bu soru dağılımları bu şekilde tercih edilecek. Bu konulardan tercih edilecek. Bunlarla ilgili örneklerin çözüldüğü önceki videolarda zaten anlatılmış, değinilmiş. Onlara bakabilirsiniz veya ders notlarına bakabilirsiniz. Veya derse gelen öğrenci arkadaşlarının tuttukları notlardan çalışabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.